Arkadaşlar sizinle birlikte Survivor adasındayız. Adada koymuştum ilk ismini ama çok kötü olmuş ismi. Yine Survivor adası koydum. Bence çok güzel oldu. Hayatta kalma. Evet. Şöyle önceki videoyu izlemediyseniz benim kanalıma girip oradan izleyebilirsiniz. Veya İsmail'in kanalına da abone olabilirsiniz. İsmail'in kanalı direkt benim kanalıma girip en altına, ana sayfanın en altına gidince İsmail'in kanalı orada gözüküyor. <coughs> Evet arkadaşlar, şöyle bugün akarsu yapacağız. Önceki de yapamamıştık ama vazgeçtim. Şimdi yapmayacağız. Yapacağız demiştim ama şimdi yapmayalım. Vazgeçtim. Çünkü buraya portal yaptık. Şöyle arkadaşlar, yani bayağı bir geliştik. Uf, ben de şunu çekeyim ya, bıktım. Evet arkadaşlar, biz yavaştan bir işe başlayalım. Burası şöyle İsmail'in yeni evi. <clears throat> Zengin. Burası boş bir oda.
Yapacağım işte.
Burası da boş. Burası da boş. Sadece burası dolu.
Yapacağım işte.
Sadece burası ve
daha yeni yapıyorum.
Burası. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Bakayım.
Şöyle söylemiştim zaten, akarsu yapmayalım. Çünkü yeri yok. Burayı yapsak endportları görmemizi <clears throat> engelleyecek. Ben de sesimi bir açayım ya. <clears throat> Lan ben size sıkıntı yok. Bir dakika, şöyle şunu hazırladım çıkardım. Bana vursunlar. Tükürsenize. Tükür. Arkadaşlar ya. <clears throat> Nether'da 1000 kez öldüm. Hepsinde de ışınlandım İsmail'e. Değil mi Yusuf?
Evet.
Şöyle arkadaşlar. İsmail duymuyor bizi. Şöyle arkadaşlar, gizli yer yaptık. Bir girelim. Burası benim gizli yerim. Video dışında bayağı bir çalıştım. Hepsini kazdım arkadaşlar.
Şöyle bazı gereksiz eşyalarımı da koyabilirim. Ama gece görüşü önemli. Neyse biz bir çıkalım. İsmail gelmedi. Lan buraya mı geliyor? Neyse arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Sesimizi açtık.
Gizli yer mi yaptın?
Yo, sen nasılsın?
Burası nerede? Burası neresi? Ha, bunun aynıymış lan. Üst katı.
Hadi git. Arkadaşlar ucuz kurtulduk. Neyse arkadaşlar, uçan piramit mi yapsak acaba? Yok, piramit değil de. Hatta vazgeçtim arkadaşlar, çiftlik yapalım bence.
Ben yaptım ki benimki biliyor.
Evet. Şöyle arkadaşlar çiftlik. Çiftlik derken çiftlik evi.
Çiftliği.
Şöyle arkadaşlar biz oduncu olacağız zaten. Oduncu da yapacağım.
Benim odunum bol bol var.
Arkadaşlar sizce oduncu mu yapayım yoksa neydi onun ismi lan? Unuttum bile. Neydi? Oh. Ne diyecektim ben ya? Hep unutuyorum. Neyse. Oduncu mu yapsam yoksa çiftlik mi yapsam? Düşün, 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 evet düşün. Onu düşünmekten zaman kalmadı. En iyisi biz oduncu yapalım. Ama evde çok fazla odun var.
Benim de yok. Ben istersem odun dükkanı da açarım.
Yo, oduncu benim. Bir de taşçı da yapacağım ben.
Ben de kendime elmasçı yapacağım.
Tabii elmas olursa.
Var.
Şöyle arkadaşlar taşçıyı şundan yapalım.
Yok mu? 7 tane elmasım var.
Oduncuyu da şundan yapak. Allah Allah, benim de 2 tane var. Oduncuyu biraz uzağa yapalım. Şuraya yapsak çok iyi. Neyse şuraya. 3.
Ben de bayağı da bir odun kazdım.
Ben de. Bir dakika, böyle çok küçük oldu. Şöyle indirdik, tamam. İsa yağmuru durdursana. Neyse sabah yapsam.
Şöyle tamam.
Ben karışık odun koyuyorum. Bunlar karışıktır. Neden karışık olmasın?
Burayı cam yaparız. Hatta cam yapmayalım.
Ben çok güzel yapıyorum. Şimdi ben çok güzel yaptım vallahi.
Bir dakika lan.
Ben odun sandığı, onun sandığı bile yaptım.
Ben de çok fazla çalıştım. Oğlum sabah yap dedik. İyi ki de bir ya.
İşim var.
Şöyle yapsın. Önünü şöyle yapalım biz arkadaşlar. Tamam. Şöyle olsun. Cüce. Küçükler ya vurulmuyor da. Gel lan. Adamsın. 2 level olduk. Da böyle bence güzel durmuyor. Hemen hepsini de dönüştüreyim.
Benim de köpeğim sudan çıkmıyordu.
Aa, oğlum creeper var ya. Öf, gel gel.
Kediler kaçtı.
Gel amca. Hayır patlıyordu. İyi refleks. Kardeşim bizim de refleksimiz var. Sort. Neyse. Başar. Neyse ki bizim yanımızda patlamadı. Şöyle yapalım. Tamam. Şurayı da şöyle kapatalım. Buraya da bir tane ortaya cam yapalım. Kürekle şurayı bir <clears throat> tertemiz yapalım. Şöyle yeri de şöyle dönüştürelim.
Evimizdeki şu buraya koysak çok iyi olacak.
Ben demir dükkanı açtım ya, demirden eşyalar yapıyorum.
Arkadaşlar nedense ben sabah hep kalkınca sesim değişiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım ben? Ne yapacaktık ha? Şu ışığı alıp bir dakika. Şu ışığı alıp diğerimize takacağız. Bir dakika, şunu takayım. Aslında çok iyi durdu böyle. Tam ortaya bir tane. Bunları da alalım. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi böyle yaptık. Aslında böyle yaptım. Değişik olsun.
Ben sandık odamı bitirdim.
Ne?
Benim sandık odam bitti.
Hı, tamam. Ben de gidiyorum. Ne oldu lan? Sesim mi patladı?
Köpek gelmiyor mu? Gel.
Küfür etme lan. Videoda küfür yasak. Nerede bu ya? Nerede? Burada da değil. Burada da değil. Sandıklar nerede ya? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Köpekler niye ışınlanmadı?
Şimdi o ne alaka?
Neyse o aşağıda kalsın.
Şöyle bir cam alalım. Of, çok fazla alıyoruz lan. Şimdi
Başka ne yapacağım? Savaşma odası olabilir. Ben bayağı bir askıya da yapmışım. Sandıklarından aldım.
şöyle arkadaşlar, video dışında da ben burayı çok güzel yaparım. Şöyle şuraya şöyle.
Şu anda bütün elmaslarımı kullanıyorum.
Bu da burada yedek olur. İşçi giysi. İşçi kıyafeti. Şöyle bir dakika, buraya gittik.
Şöyle eşyaları koyalım. Bayağı da bir levelim oldu. 45 levelim var. Ay 50.
İyi.
Benim 59 tane levelim var.
Oğlum seni öldürsem bütün levellerini alsam bir şey olur mu?
Şu anda bütün hepsi gitti.
Şöyle buraya.
11 tane levelim var.
Evet arkadaşlar, şöyle bu benim işte
Hepsini zırhlara bastım.
böyle kalsın. Bu da işteki yemeğim. 12 tane et. Doyurmayalım. Evet, şunu da şuraya bırakmayalım. Çünkü kapı yapacağız. Şöyle kapıyı da koyduk mis gibi.
Benim kılıçlarım da
Yağmur durdursana kanka.
işim var.
Ya durdur ya.
Durdurdum.
Adamsın. Şöyle arkadaşlar 2 dakikalık oyun kastı. Neyse. Şöyle taşlar daha değişik olacak, yani daha büyük olacak.
Ben bir zırhı elmas, bir zırhı demir yapacağım. Öyle daha güzel olur.
Anladık. Şöyle şunu yerleştir. 4 müdür bu? 4 değildir lan. 1, 2, 3, 4, 4'müş.
Ben de bayağı da bir güzel eşya.
Şöyle.
İkide bir onu kısıyor.
Oyun seni istemiyor. <clears throat>
Beni istiyor.
Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Biraz ıslanalım. Şöyle.
Şöyle yaptık. Bak dönüştürelim. Yes, tamam, sesim geldi.
Gelmedi.
Sesimi duyamıyordum. Kötü rüyalar görüyorum.
Savaş haritasına başka ne ekleyebilirim? Tamam, bundan
Burayı full böyle cam yapacağım. Çok güzel oluyor.
Ben de gri sandık yaptım bak.
Şöyle. Buralarda sandık olacak. Tamam, ben çok iyi düşündüm şunu arkadaşlar. Şöyle bir tane bundan yapalım. Şunu şuraya böyle bir sandık da yapalım. Neydi ya, bir tane daha lazım. Olmayayım bence. Aha, örümcek abi. Spiderman, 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 Spiderman. Yalan buraya ver. Şöyle. İso bir nefes al, sesin gelsin. Bismillah. Arkadaşlar bakın şuraya da bir tane sandık koyacaktık ama koyamadık.
Ben buraya da bir şey yaptım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Uyudular. Çok komikti lan. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle biz devam edelim. Az önce yüklediğim ses çok iyiydi. Şöyle böyle yapalım. Tamam, burası iki kapılı olacak.
Elektra buldum.
Yalan attı.
Ölümsüzlük totemi de buldum. Aa, hani sen videonun sonunda sen bana 50 lira vermiştin. Kaybettim ya.
Engel ya. Arkadaşlar neredeyse bunun her yeri cam olacak. Çünkü otur havası hiç yok.
Şöyle tamam. Burası da böyle olsun da. Sandık açılıyor %100. Niye ya? Açılmıyormuş. Bir tane de bilgimiz oldu. Şunu koyalım. Son kez bir taşla toplayalım.
Bir olan benim eşyalarım.
Ne yapıyorsun İsa?
İyi.
Oğlum maden girişi yapan <clears throat> ben yapacağım.
Yap yap.
Aynen. Geleceğin başkanı çalışıyor. Önceki.
Oğlum ben de çalışıyorum.
Ya sen çalışmıyorsun. Bu şehir için çalışmıyorsun. Hep kendin için çalışıyorsun.
İşte çalışırım. İşte çalışırım.
Tamam, burası güzel bir maden girişi oldu. Müzik açacak mı ya biraz?
Tamam.
Neyse vazgeçtim. <clears throat> Şöyle. Bir kez kardeşim. Arkadaşlar ne kadar taş madeni, hani mesela bu beyaz şey gibi madenlerin hepsini oraya koyacağım.
Çaldım oğlum müzik.
Satılık. Satacağım. İsmail de inşallah alır. Şöyle saf maden. Saf maden bir de. Şöyle bir dakika sak.
Bir dakika şerefe bu.
<coughs> Arkadaşlar eğer sorarsanız az önce niye sessiz oldunuz? Baklava yiyorduk bayramdan kalma. Hatta ne bayramdan kalma lan?
Bu da künefe arkadaşlar. Künefe sevenler like atsın.
Kadayıf 120 lira.
Şöyle. Buradan böyle geçelim. Koş koş. Aa, bir tane kaçmış elimizden al. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Kadayıf 120 lira.
Kusura bakma.
O ses neydi lan?
Baklava 100 lira.
Şöyle.
Kadayıf şeyi 120 lira.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bebek asker böyle. Baklava 100 lira.
<laughs> Neyse şöyle. Taşçı da hazır. Ama şöyle arkadaşlar. Bunun yanına bir tane kapı yapacağım. Tabii ki de tezgah da olmalı lan. Gel gel. Eceline mi susadın sen?
Oha lan.
Eceline susamış. Su istiyormuş.
Gel beni evimde ara.
Bana ne? Bu arada arkadaşlar İsmail deli gibi gelişiyor ha. Oyunu bitirse bile şaşırmayacağım. Çünkü çok gelişti. Az önce gördüm.
Bütün kutuları alacağım. Şalkır kutularını alacağım. İçindeki şeyler kötümüş. Hepsini
Of ya.
çöpe attım. Çöpten alsınlar. Ama çok güzel eşyalar.
Of. Of. Şu anda karnım yemek istiyor. Bunu böyle kas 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 kas.
Evime girmedin lan değil mi?
Ne?
Evime girmedin değil mi?
Girmedim.
<clears throat> Evimin bahçesine girme. Pasta var. Doğum günüm, köpeğimin doğum gününde yiyeceğiz.
Oğlum senin köpeğinin doğum günü mü var?
Oğlum ben, bak ben 510 bin metre gittim yola.
He he, ben de inandım he.
Köpek pastası aldım, köpeğim yiyecek. Siz yemeyin.
Arkadaşlar çok inanmadık da neyse. Çok inanmadık kanka. Çok doğru söylüyorsun sen. Şöyle arkadaşlar burayı da biz tezgah kuralım. Ama oduna ihtiyacımız var. En sevmediğim şey. Eve gidip odun.
Bende var ki. Bende sınırsız var.
Bende de sınırsız var.
Hayır, köpeğim yanacak.
Şöyle bende bir oduncu dükkanı var.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu odunları da koyduktan sonra. Hadi arkadaşlar bay bay.